Selamun aleyküm kıymetli dostlar. Münacat-ı Veysel Karani, Veysel Karani Hazretlerinin münacatı, yalvarışı, yakarışı. İnşallah bu duaya beraber yapalım. Veysel Karani Hazretleri Allah dostu, peygamber aşığı bir Müslüman idi. Bu dualar, bu münacaatlar onu Veysel Karani Hazretleri yapmıştı belki. Veya bu güzel insanlar böyle güzel münacaatlarda bulunuyorlar idi. İnşallah bizler de onların yolundan devam edelim. Başlayalım isterseniz. Bismillahirrahmanirrahim. İlahi ente Rabbi ve enel abd ve entel haliku ve enel mahluk ve entel rezzâku ve enel merzuk ve entel maliku ve enel memluk ve entel azizu ve enel zelil ve entel ganiyyü ve enel fakir ve entel hayyü ve enel meyyit ve entel bâgî ve enel fâni ve entel kerim ve enel le'im ve entel muhsinu ve enel müsî ve entel gafuru ve enel müznib ve entel azim ve enel hakir ve entel gaviyyü ve enel zayıf ve entel mu'di ve enel sâil ve entel eminu ve enel haif ve entel cevadu ve enel miskin ve entel mücibu ve ened dâ'i ve entel şafi ve enel merid. Fağfir li zunubi ve tecavüz anni veşfi emradi ya Allah ya kafi ya Rabb ya Vafi ya Rahim ya Şafi ya Kerim ya Muafi. Fa'fu anni ve an ebi ve ümmi ve evladi ve rufagaina sadiqina fi hidmetil Kur'an vel iman Ve an üstâzina ve imamina radıyallahu anhuma fa'fu anni min kulli zenbin ve afini min kulli dâ varda anni ve anhum ebeden birahmetike ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Allah'ım, Rabbim sensin, ben ise bir kulum. Hem sensin yaratıcı, ben ise yaratılmış bir varlığım, bir yaratılmış bir mahlukum. Hem rızık veren sensin, ben ise rızka muhtacım. Hem sensin malik, mülkün gerçek sahibi, ben ise bir memluk ve bir köleyim. Hem sen izzet sahibisin, yüceler yücesisin, ben ise zelilim, fakirim, hakirim. Hem sensin sınırsız zengin olan, ben ise muhtaç ve fakirim. Hem ölümü olmayan devamlı hayat sahibisin sen, ben ise ölümlüyüm. Hem sensin baki olan, ben ise faniyim, bir gün yok olup gideceğim. Hem sen şeref sahibi, yüceler yücesisin, ben ise kötülükler içinde bocalıyorum, bocalayan bir kulunum. Hem sonsuz ihsan sahibi sensin, ben ise günah işleyen bir kulum. Hem günahları affeden yalnız sensin, ben ise günahkarım, günahlar içinde bocalıyorum. Hem büyüklük ve azamet sahibi sensin, ben ise hakir ve küçüğüm. Hem vaadinde ve sözünde emin olan ve güvenenlerin güvenini boşa çıkarmayan sensin. Ben ise korku ve kaygı içindeyim. Hem cömert olan sensin. Çünkü ben miskinim ve hayatıma lazım olan şeyleri elde etmekten acizim. Hem dualara cevap veren sensin Allah'ım. Ben ise halimle ve dilimle daima dua edip istiyorum, niyaz edip yalvarıyorum. Çünkü ben acizim.
Hem her türlü hastalığa şifa veren sensin. Ben ise hastayım. Hastalıklarla boğuşuyorum. Benim günahlarımı affet Rabbim. Hatalarımı bağışla Allah'ım. Hastalıklarıma şifa ver. Ey bütün kemal sıfatların sahibi ve noksan sıfatlardan münezzeh olan Allah Celle Celaluhu. Ey güzel isimlerinin sonsuz hazineleri, her şeyin her ihtiyacını her zaman en mükemmel şekilde karşılayan kafi. Ey varlıkları yaratıp onları en münasip organ ve duygularla donatan ve ihtiyaçlarını en güzel şekilde karşılayarak onları yaratılış gayelerine sevk eden Rab. Ey vaadini yerine getirmesinde şüphe olmayan ve bütün varlıkların ihtiyaçlarını kudret ve rahmetiyle gideren Vafi. Ey rahmet ve merhameti her şeyi kuşatmakla birlikte imanlı ve ihlaslı kullarına çok özel ikram ve şefkati olan Rahim. Ey maddi ve manevi her çeşit hastalığa şifa veren Şafi. Ey sayısız rahmet ve meyvelerini ve nimetlerini bütün canlıların önlerine seren ve iyiliği bol olan Kerim. Ey maddi ve manevi dertleri gideren, afiyet ve sağlık veren Muafi. Beni, anne ve babamı, evlatlarımı, iman ve Kur'an hizmetinde sadakat gösteren arkadaşlarımızı, üstadımızı, imamımızı bağışla, affet. Çünkü sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri affeyle Allah'ım. Benim her türlü günahımı affet, her türlü hastalığımı gider, sıhhat ve afiyet ver. Beni ve onları sonsuza kadar rızana dahil et. Rahmetinle ey merhametlilerin en merhametlisi. Ezelden ebede her türlü hamd ve övgü, şükür ve minnet alemlerin Rabbi olan Allah'ım sana mahsustur. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.